T V sekiz Hint ekranlarından herkese merhabalar. Fransa'dayız. Beauty by Talia. Bonjour.
Bonjour.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Sizi öncelikle tanıyalım.
Olur. Ben Rukiye, e, Beauty by Talia Güzellik Sa- Salonu'nun sahibiyim.
Evet.
Doğma büyüme buralıyım. Aslen Yozgatlıyım.
Yozgat'a buradan selam sevgiler olsun. Ee, Rukiye Hanım, Beauty by Talia'da ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Burada verdiğimiz e, hizmetler hmm, lazer epilasyon, buz lazer, e, soğuk lipoliz, yağ eritme, e, cilt bakımları, e, kalıcı makyaj, ipek kiprik, artı tır- protez tırnak da yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Çok güzel.
Hmm, Bundan hariç eğitimleri de veriyoruz.
Peki Rukiye Hanım, müşteriler size nasıl ulaşıyorlar?
Müşteriler bize genellikle Instagram'dan, Facebook hesaplarından e, ya da tavsiye üzerine geliyorlar. Donc euh, nous vous attendons nombreux à l'Institut. Vous êtes tous les bienvenus et puis on se dit à très bientôt.